Oğlum bu kanalın videoları çok kötü. Çok kötü. Bunu açmazsak olmaz bugün. Gece uyuyamazlar. Turkish Fetish Community. Ayak meyve tabağı geliyor chat.
Kavramca diyor ki ben buna dayım bro derim.
<laughs> Geliyor ayak meyve tabağı. Ben buna dayım brom derim. Vallahi ben de buna dayım bro derim. Mandalinalara bak küçücük. Bro what the fuck. <laughs> Bu videoların izlenmesinin tek yolu siz çok iyi biliyorsunuz chat. Bu videoları tek bir şekilde izleyebiliriz.
If you want a little Turkish delight, I got some for you. Don't you know it's gonna taste so, so right?
Aa, öldü mandalinalar.
You want more, it's true.
Aa! <laughs> Hayır, portakal olmaz.
You watching me, I'm watching you.
Bye from Aydın.
Nobody wants to make a move. I'm feeling hot, I think you know.
Moruk bu ne?
You're in the frame, we're set to go.
Alüminyum folyo. Bu.
Temptation, let's start kissing. You see what you've been missing. One spark can light the fire.
Abi o ya peynir ya kokain. Yani iki türlü de başımız belaya girebilir bu videodan chat. Çok tatsız.
You want more, it's true.
Presents.
Sema Burns diyor ki radyocu önümüzdeki çarşamba doğum günüm. Yayıka gelemeyebilirim.
Radyocu.
Şimdiden kutlar mısın? İyi ki varsın yayıkçım küçük tür işareti 3 Sema'ya selamlar.
<laughs> Amına koyayım ya. Bana nasıl radyocu dersin ya? <laughs> Ayıp be. Ayıp be.
Release our truth.
Adıyaman'dan
If you want a little Turkish delight, I got some for you.
doğum gününü kutlamak için geliyoruz.
Don't you taste so
Nice mutlu yıllara. Adını yazmamışsın.
you more, it's true.
Olsun. Arkadaşlar öyle pusi pusi 36,5 ojesiz falan diye olmuyor. Bu mimi yapacaksak, buna gönül koyacaksa insanlar işte internette bilmiyorlar. Ayak mimleri çok patladı ama kimsenin götü yemedi. Bu işin aslı budur arkadaşlar.
You watching me, I'm watching you.
Adabıyla yapılır.
Nobody wants to make a move. I'm feeling hot, I think you know.
Düşünsene mesela şu an bu yayını izliyorsun. Oturma odasına televizyonda açmışsın. Annenler dışarıda. Sen yayın açık tuvalete gitmişsin. Tam o ara babanla annen gelmiş. Akşam yemektelermiş. Kocaman salonda bir televizyon var. Ve bu açık. Ben bir webcam'i kapayım da.
If you want a little
Bir basıl. Tam burada annem babası giren biri muhakkak olması lazım. 2500 kişiden.
don't you know
Biri bastırtlanacak şu an. Verin oğlum, süper ya hanımefendi, valla müthişsiniz ya, şu bir kadeh içer misiniz? Müzik kapıyor ama müzik kendisinde. <laughs> Bunu böyle böyle. Ya hanımefendi valla ayaklarınız dert görmesin. Gerçekten süper olmuş yani. Yalnız bunun isotunu benim amcamlar of of valla etli de olsa yerim, etsiz de güzel oluyor. İçer misiniz? Şerefinize hanımefendi. Gerçekten evet ya böyle <laughs> Allah kahretsin ya. Anne gelme. <laughs> Ders çalışıyorum. Uf. Çok kötüydü. Oğlum insanlar bunlara para veriyor abi.